Kutpo hissesine de bakalım. Benim takip ettiğim bir hisse değil. Soru üzerine yanıtlamıştım geçen sefer. Şurada düşüş formasyonu vardı. Akabinde yükseliş oluştu. Saatlik grafikte o. Şimdi tekrar detaya girmeyelim. Sonra 120'den düşüş oluşmuş. Birinci hedefine yakın bir noktada yükseliş formasyonu var. Nereye kadar yükselecek ona bakalım. 118 birinci hedef, 140 ikinci hedef olarak görünse de riskli bir hisse. Hatta şöyle tam denk getirelim. 141.40'mış dostlar. Hani bir iki lira aşağıda olabilir, bir iki lira yukarıda olabilir ama hani hedefler 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde riskli. Tekrar dile getireyim. Riskli olduğu için de kendinizi koruyun. Ya da yakın stopla takip edebilirsiniz. Al sat tut tavsiyesi değildir. Tamam. Bununla alakalı söylenebilecekler de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.